Yıldız. Aç hadi gözlerini. Sensiz önümü göremiyorum ben. Her şeyimi veririm Yıldız. Tekrar o maviş gözlerini açman için. Bana tekrar öküzcüm demen için her şeyimi veririm. İplerimi kestiler benim. Boşlukta sallanıyorum mavişim. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kuzey olmadan yıldız parlar. Ama yıldız olmadan. Aç gözlerini Yıldız. Sen benim ışığımsın, aç gözlerini.
Babacığım. Babacığım lütfen yapma. Yıldız abla da kardeşim de iyileşecek, güven bana.
Ben sadece mavişimin iyileşmesini istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ee, oğlunu da bir görseydin. Belki... Belki bir daha göremeyebilirsin.
Ya Yıldız'ı bir daha...
Baba bak lütfen, oğlunun ihtiyacı var sana.
Yıldız'ımın da bana ihtiyacı var. Benim de ona ihtiyacım var. Bırakmam.
Bebeğini bir gör. Tekrar gelirsin Yıldız ablanın yanına.
Ben Yıldız'ın yanından ayrılmayacağım. Yıldız'ımın görmediği bebeği ben de görmeyeceğim. Aç gözlerini mavişim, ne olur. Hadi.
Oy yavrumun yavrusu. Nenesinin kuzusu. Dayan anne. Annen için dayan.
Dayanacak tabii. O dedesi gibi inatçı olacak. Hayata karşı direnecek.
O yengesinin paşası. Bak biz senin aileniz. Sen orada kendini yalnız hissetme tamam mı? Biz senin yanındayız.
Nahide biz yanında olsak ne olacak? Onun yanında anası olması lazım. Baksana parmak kadar çocuk orada tek başına.
Kardeşim. Bak biz ne olursa olsun hep yanındayız. Tamam mı? Biz seni hiç yalnız bırakmayacağız. Ama ne olur sen de bizi bırakma, olur mu?
Ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Bir şey mi oluyor? Oldu. Oğlum, Allah'ım torunumu bize bağışla Allah'ım.
Dayan ne olur dayan, ne olur dayan. Bırakma bizi. Ne olur bırakıp gitme bizi ne olur. Dayan kardeşim dayan. Ne olur dayan.
Ha iyiymiş iyiymiş bak.
İyi iyi. Normal normal bir şey demek normal. Yani görüyorsunuz değil mi? Poyraz, çaresizlik çok kötü bir şey ya. Şu hale bak, ben burada duruyorum. <laughs> Ne yeğenim ben ne de kardeşim. Yardımcı olamıyorum.
Abi kurban olayım bak yapma böyle. Şimdi Kuzey abinin, ablamın senin gücüne ihtiyacı var. Senin güçlü olman lazım. Bak hem yeğenimizi de gördük, o da iyi olacak inşallah Allah'ın izniyle.
<laughs> Benim torunum orada küçücük bedeniyle ya hayat savaşı veriyor. Kimse kendini bırakmayacak ha.
Ulan kalıbınızdan utanmayacağız. Şu içerideki el kadar bebeden utanın be. Kendinize gelin.
Ne oluyor? Ne oluyor kardeşime bir şey mi oluyor? Ne oluyor?
Yok yok kızım yok.
Bilmiyorum ki. Az önce içeride hemşireler birden panik oldular. Koşturup durdular.
Abla, babam nerede?
Gelmiyor. Ne dediysem ikna edemedim.
Nasıl gelmiyor ya? Nasıl gelmiyor ya? Adam bebesini merak etmiyor mu ya?
Yıldız abla gözlerini açmadan görmeyecekmiş bebeği.
Da, neyin adıymış bu?
İnat değil Yaşar dedi. Bebeği görmeyi hak ettiğini düşünmüyor şu anda.
Hak etmiyor zaten. Ne bebesini ne de benim kızımı hak etmiyor. Hanife.
Tamam Emine Hanım. Tamam.
Mavişim. Hadi aç gözlerini. Orada olduğunu biliyorum. Beni duyduğunu biliyorum. Ne yapayım sana gözlerini açman için? Masal anlatayım sana. Kuzey'in kralıyla kraliçesinin masalını anlatayım sana. Güzeller güzeli Şehrazat'la zalim Şehriyar'ın hikayesini anlatayım. Daha on dört yaşındayken söylemiştin bana. Ben Şehrazat'ım, sen Şehriyar'sın diye. Ta o günlerde bir gün gelip canını alacağımı biliyordun.
Onun için de dünyanın en güzel masalını yaşattın bana. Ama ne olur bizim masalımız böyle bitmesin Mavişim. Hem masal dediğim böyle bitmez ki. Ha Mavişim?
Kuzey Bey, hastayla bizi yalnız bırakın lütfen. Dışarı alalım sizi.
Ama ben Mavişimin yanında kalmak istiyorum.
Kuzey Bey müsaade edin, hastayı muayene edeceğim.
Tamam doktor bey, siz edin, ben burada sessiz sakin dururum.
Kuzey Bey böyle olmaz. Zaten fazla bile kaldınız.
Fazla mı kaldım? Doktor bey, ben aşkıma yirmi yıl geç kaldım.
Kuzey Bey lütfen.
Doktor bey lütfen, benim hiçbir zararım dokunmaz. Hem o da benim burada olmamı ister. Siz Kuzey ile Yıldız aşkını görseniz vallahi bana izin verirdiniz yani.
Gördük zaten. Tamam, kalabilirsiniz.
Teşekkürler.
Hastayı tekrar tomografi ve M R alalım.
Peki hocam.
Neden? Neden? Kötü bir şey mi var doktor bey? Bir şey mi oldu?
Bakın Kuzey Bey, eşiniz çok büyük bir beyin ameliyatı geçirdi. Hayati riski de hala devam ediyor. Emin olmadan size cevap veremem.
Ama yani kanaması durdu değil mi? Kanaması durdu.
Bunu anlayabilmek için tekrar tomografi ve M R istedim zaten.
Ha. Ne olur kurtarın Mavişim doktor bey. Yalvarıyorum size.
Biz elimizden geleni yapacağız. Eminim eşiniz de bebeğiniz kadar güçlüdür.
Güçlüdür benim karım. Canım karım benim, güçlüdür benim karım. Hepsini atlatır.
Kuzey Bey, sizi dışarı alalım. Hastayı tomografiye hazırlamam lazım.
Ha. Tamam.